Yaşamımızın ilk yıllarında annemiz veya bakım verenimizle aramızdaki ilişkinin önemini biliyor muydunuz? Psikoloji biliminin geçmişten günümüze en çok üzerinde durduğu kavramlardan biri şüphesiz ki annelik ve bağlanma kavramları. Görece daha yeni bir zamanda ortaya atılan bebeklik döneminde bakım veren, yani anne ile bebeğin arasındaki ilişkiye dayanarak geliştirilen bağlanma kuramı ise bunun en büyük örneklerinden biri. Bağlanma kuramının yalnızca bebeklik dönemini değil, yaşamımızın yetişkinlik yıllarını ve bu yıllardaki ilişkilerimizi de şekillendirdiğini pek çoğumuz biliyoruz. Bu nedenle üzerinde durmak oldukça önemli. Özellikle romantik ilişkilerde kaçıngan bağlanma kavramı da son zamanlarda sosyal medyada oldukça popüler. bin dokuz yüz ellili yıllardaysa bebeğin anneye bağlılık sebebinin yalnızca beslenme ihtiyacına dayandığı yaygın bir kanıydı. A B D'li bir psikolog olan Harry Harlow, bağlanma konusunda gerçekleştirdiği deneylerle psikoloji camiasında büyük yankı ve değişimler oluşturacak sonuçlar ortaya koymuştur. Bu videoda sosyal medyada son zamanlarda popüler olan romantik ilişkilerdeki bağlanma kavramlarına girmekten çok, ortak bir geçmişe ve büyük benzerliğe sahip olduğumuz maymunlarla yapılan, günümüz gözüyle bakıldığında pek de etik olmayan ama bağlanma kavramındaki eksiklikleri sonuna kadar aydınlatan bir deneyden bahsedeceğim. Harry Harlow'un yapmış olduğu maymun deneyi. Peki bu deney nasıl yapıldı? Deneyde denek olarak kullanılan yavru maymunlar annelerinden ayrıldı. Onlara kendi anneleri yerine iki çeşit yapay anne maymun seçeneği sunuldu. Birincisi sert tellerden yapılmış maymun figürleri iken, ikincisi de bezden yapılmış görece daha yumuşak maymun figürleriydi. Resimlerden de görebileceğiniz gibi tel annenin yüzü biraz daha garip görünüyor. Tel annelerde süt bulunan, bez annelerde süt bulunmayan koşulda maymunların bez annelere gitmesi psikolojide yeni bir bakış açısının doğuşunu ateşledi. Maymunların ilk istediği şey beslenmek değil, sıcaklık, sevgi ve güvendi. Maymunlar yalnızca acıktıkları zaman tel annelere gidiyor, beslenme ihtiyaçlarını karşılıyor ve hemen bez annelerine geri dönüyorlardı. Böylelikle bebeklik döneminde sevgi, dokunma, içtenlik, güven hissinin en az beslenme kadar ve hatta bazen ondan daha önemli bile olabileceğini görüyoruz. Bu deneyler şu an çoğumuzun duymuş olduğu kaygılı, kaçıngan, güvenli bağlanma gibi alt türleri olan John Bowlby tarafından geliştirilen bağlanma kuramına katkı sağlaması açısından da oldukça önemli.